Kaan Dobra. Yordanov tek top oynuyor. Lazarov offside yok. Kocaelispor ikinci gole gidiyor. Lazarov sıyrıldı. Lazarov sıyrıldı. Lazarov vuruyor ve gol oluyor. iki sıfır. Kocaelispor iki, Beşiktaş sıfır. Gol Lazarov, karşılaşmada altmışıncı dakika. İşte Lazarov. Çabuk kullandı Beşiktaşlı oyuncular başlama vuruşunu ama Metin Tokat ben işaretimi vermedin diyor. Çünkü bir de sarı kart gösterecek Metin Tokat.
Lazarov gitti, kupayı kaldırdı değil mi? Yani şey.
İşte pozisyon.
E bu tabii bu kadar bırakılan genişlikte, bu kadar risklerde böyle bir pozisyon olacağı zaten görülüyordu. E de son hareketi de başarıyla yaptı Lazarov.